Herkese merhabalar. Balık burcunun falına bakacağız. Balık burcu biraz dalgalanmış. Yani içerisinde dışarıya vuramadığı bir takım sıkıntılar görünüyor. Ama şehir dışı sanki balık burçları artık kendilerini böyle denize vurmuş gibi, o sevdiği suya ve ferahlığa kavuşmuş gibi. Ortalık çok da süt liman görünmüyor. Yani böyle sakinlik pek yok. Görünüşte öyle aslında ama neden balık burcu bugünlerde böyle içinde kabarıyor, böyle bir fırtınalar yaşıyor? Sanki artık bazı sınırları mı zorlamak istiyor? O duygusallık onu çok yormuş. Artık biraz daha net, biraz daha cesur hareketler bekliyoruz Balık burcundan. Cesur tavırları olacak, cesur adımlar atacak ve güzel adımlar olacak. Beklenmeyen hareketler olacak ve çok güzel hareketler olacak bunlar. Yollar açık, kısmetler açık. Bakın yaptığı planlar gerçekten eğer uygulamaya geçerse, birazcık cesur olursa bazı konularında, özellikle aşk konusunda kapılarınız sonuna kadar açık. Biraz daha cesur olmaya ne dersiniz sayın balık burçları? Biraz daha heyecan, biraz daha bu adrenaline sizin de ihtiyacınız var. Bu kadar ağır olmaya gerek yok. Duygusallığınızı, ayrıntılarınızı, o hayalinize kurduğunuz aşkı biraz bir kenara bırakıp da gerçekçi dünyada nasıl aşk yaşanırmış bir kendinizi, o kalbinizi, o güzel kalbinizi bir yaşatın. Çok güzel şeyler olacak aslında. Kendi içinizdeki o melankolik havadan çıkıp sıyrılıp bir adım atmanız yeterli sanki. Güzel güzel sanki böyle parça parça yapılmış güzel planlar ve tek tek uygulanacak, kafası rahat olursa rahat da edecek, huzurlu da olacak. Etrafında gereksiz kalabalıklardan artık balık burcunun kurtulması gerekiyor. Tamam, içindeki o sesi susturmak için etrafının kalabalık olmasına ve çok fazla insanlarla böyle bir sosyal bir durum yaratıyor kendisini ama bu bir süre sonra artık balık burcunu yoruyor. Biraz sakinliğe, gerçekten sevdiği insanlara ihtiyacı var. Samimi insanlara ihtiyacı var. Kalbi artık yorulmuş, biraz dinlenmeye, biraz samimiyete, biraz sakinliğe, sükunete ihtiyacı var. Balık burçlarının dediğim gibi bunu çok güzel değerlendirmeniz lazım. Kısmetinizin, şansınızın açık olduğu bu dönemde birazcık daha cesur, daha böyle içinizden geldiği gibi davranmanız lazım. Dışarının ne söylediğini, düşündüğünü pek artık umursamayın. Onlar sizi o kadar düşündüğünü zannetmiyorum. Kimse kimseyi bu kadar düşünmez. Bence birazcık kendinizi düşünme ve bencillik yapma zamanınız geldi balık burçları. Bakın kuyruğunuz çıkmış balık burcu kuyruğu artık dalgalanıp denizlerde serbestçe yüzmek, okyanuslara açılmak istiyor. Sınırları zorlamak istiyor. Güzel güzel bakın kısmetleri var. Hızlı gelecek haberleri var. Bir kadın figürü var burada. Sanki bir Yeni bir şeye de bir adım atacaksınız. Eğer birazcık dediğim gibi cesaretinizi toplarsanız güzel başlangıçlar, çok güzel aslında çıkmış falınız. O içinizdeki karamsar ve melankolik sesi susturursanız, cesur olursanız daha da güzel bir yaz geçireceksiniz umarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.